Evet, Galatasaray Konyaspor'la oynadı. 3 puanı 3 golle aldı. Hemen onunla ilgili. Süper Lig'in 19. haftasında Galatasaray sahasında Konyaspor'u ağırladı. Sarı Kırmızılar Abdülkerim Bardakçı'nın yıldızlaştığı kritik maçı 3-0'lık skorla kazandı ve 3 puanı hanesine ekledi. Süper Lig'de şampiyonluk yarışı kıyasıya devam ederken zirve mücadelesi veren Galatasaray Konyaspor'u Rams Park'ta 3-0 yenmeyi başarırken 63 ve 90+3'te Abdülkerim Bardakçı, 90'da da Zaha kaydetti ama Galatasaray sence nasıldı? Çok eksikleri vardı. Ne demek istersin Kral? Galatasaray'ın maçıyla ilgili kolay olmadı.
Yücel,
Evet.
Kolay maç yok artık. Bunu da herkes, her takım bilmeli. Konyaspor çıkışta olan bir takım. İyi toplu oynayan bir takım. Hocası değiştikten sonra bana göre ivme gösterdi. Kaybetmeyi sevmiyorlar. Çok koşuyorlar. Mücadele ediyorlar. Ama rakipleri Galatasaray'dı. Ama Galatasaray ilk yarı Icardi'yi de aradı. Birçok futbolcusunu aradı. Ama oynayanlar da en az onlar kadar ücret alan, en az onlar kadar şöhret olan, en az onlar kadar futbolda tanınan, sevilen ve iyi futbolcular olan kişilerdi. Tabii maçta oynamak apayrı, yedekte durmak çok daha ayrı. Bunu böyle kabul edelim. İlk yarı çok kötü oynayan bir Galatasaray vardı. Gol 3. bölgede çoğalamayan, gol pozisyonu bulamayan bir Galatasaray vardı. İster istemez ilk yarı çok gol pozisyonu olmadı. Orta sahada geçti. Ama ikinci yarı goller gelince zaten bir gol takımın gidişatını değiştirecekti. Maçın gidişatını. Nitekim de öyle oldu. Golden sonra sahne alan defans oyuncumuz özellikle ilk golü muhteşemdi. İkinci golünü kafayla atmadı, omzuyla attı. Bunu da böyle bilelim. Hiç kafasına çarpmadı. Tamamen burasına çarptı.
Evet.
Ama çarptı mı çarptı. Gol oldu mu oldu mu? Oldu. Şapka çıkarmak lazım. Zaha'nın attığı gol zaten kolay bir goldü. Galatasaray fire vermeden yoluna devam etti.
Dönen top.
Demek ki Icardi'siz işlerin daha zor olduğunu, bugüne kadar Icardi'nin yerine birinin düşünmesi gerektiğini hep söyledim. Hep konuştum. Onsuz Galatasaray zor kazanır, bazen de kaybeder dedim. Nitekim dün akşam veya geçen akşam işte kaybetmeye yakındılar. Ne yalan söyleyeyim. Kazanmaktan uzaktılar. Çünkü pozisyona giremediler. Pozisyonda bulamadılar. Santrforları dahi yoktu Galatasaray'ın.